Sonunda Tralalerita Köprüsü'nü tamamlarken hissedilen zafer.
Kaplumbağa yumurtalı köprü hep yıkılıyor. Sinir bozucu. Ve Tralaleriotop'u bulmam şart.
Sevgilim için yaptığım harika köprüye bak.
Bu çakıl köprüsüne basarsam düşüp mangal olurum.
Tabii ki hayır, bak nasıl güvenli.
Gün bal köprümle kurtarıldı tatlım.
Bu köprü yapış yapış. Kıpırdayamıyorum bile.
Benim köprüm en iyi ve en güvenlisi.
Beni aptal mı sanıyorsun? T N T bloklarını sakladım. Yanlış bir adımda balon gibi patlarım.
Lanet olsun, sadece poponu patlatmak istedim.
Bırak bana. Mükemmel bir köprü yapacağım. Önce bu kamp ateşlerini yerleştireceğim.
Ne? O kamp ateşlerinde ızgara köpek balığı olurum.
Söndüreceğim çünkü.
Ama bu köprü tehlikeli görünüyor. Düşebilir.
Köşelere tahta bloklar ve ortaya taş sütunlar koyarak güvenli hale getireceğim.
Ya kayıp düşersem?
Çevremi ahşap kapılarla çevireceğim.
Ama bu yaratıkların içeri girmesini engellemeyecek.
Çiti uzatacağım, böylece kimse kenarından geçemez.
Peki ya fırtına çıkarsa saçlarım mahvolacak.
Bu çatı seni koruyacak.
Ama şimdi karanlık ve ben korkuyorum korkuluk adamdan.
Fenerler her yeri aydınlatacak.
Bağlantıdaki modlarla süsleyerek işte böyle görünüyor. Mükemmel. Slippy kazanmalıysa beğenin.